Gelen görüşleri, onun fıkhi ve itikadi görüşlerini, siyasi görüşlerini filterize ederek dışarıya yansıtmışlar.
Evet.
Şimdi göreceğiz inşallah. İmam Cafer-i Sadık'ın etrafındaki bu işte meşhur, hep bahsediyoruz başından beri, Politbüro. İmam Cafer-i Sadık'ın meclisinde, ilim meclisinde hemen onun yanında, yakınında bulunuyor. Ve onun söylediği her şeyi dışarıya çarpıtarak, yorumlayarak, tevil ederek aktarıyorlar. Bu İmam Cafer'in kulağına da gidiyor bizzat. İmam Cafer diyor ki ben artık bu, bu adamlarla baş edemiyorum. Ben burada bir şey söylüyorum. Bunlar dışarı çıkıp diyorlar ki böyle dedi ama şöyle demek istedi.
Günümüzde de belli aynı şeyler var hocam, yani büyük büyük insanların etrafında böyle hakikaten
Evet, evet, evet maalesef bu, bu her yerde hemen hemen vardır bu politbüro. Ee, dolayısıyla bir yapının başındaki, merkezindeki insanların buna çok dikkat etmesi lazım. Menfaat şebekeleri, menfaat odakları her zaman her yerde kümelen, böyle bir kabiliyetleri vardır yani.
yani söylediği sözlerin e, ben söyledim bitti değil. Yani nasıl algılandı, nasıl yankı buldu, nasıl makes buldu, nasıl anlaşılıyor, bunu da kontrol etmesi lazım çünkü bir nüfuz söz konusu.
Evet, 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 eyvallah. Eyvallah. Kontrol etmeleri lazım. Evet.
Yani İslam adına, din adına tabii büyüklük, e, insanlar niye hürmet gösteriyorlar büyük insanlara?
Evet, evet.
O, onun din adına, İslam adına bir, bir makam mevki var. Bir insanların gönlünde bir nüfuz oluşmuş.
Evet.
Muhabbet nüfuzu oluşmuş. O muhabbet nüfuzuna sahip olan şahısların e, nasıl anla, sözlerinin nasıl anlaşıldığını da kontrol etmesi gerekiyor yani.
Kontrol etmeleri lazım. Evet, istismarlara meydan vermemeleri lazım.
Evet. Evet.
Evet.